Ah Aslı'yorum. Ya şu telaffuzuma bir bakar mısın? Your Majesty, how do you do? Nasıl?
Burhan Bey, burada bir resim vardı, gördünüz mü?
Aa, hangisi? Domates bahçeleri önünde İfot, domates bahçelerinin önünde Naile, domates bahçelerinin önünde elektrik idaresi hangisi?
Ne diyorsunuz Burhan Bey?
Abi resim yapıyorum, fark etmedin mi sen? Günde 4-5 tane yapabiliyor Burhan abin.
Siz resim yapmaya mı başladınız Burhan Bey?
Aa, son zamanlarda odama uğramadın herhalde, değil mi?
Hayır. Siz elimden çekip aldığınızdan beri o odaya girmemeyi tercih ediyorum. Burhan Bey, şimdi bu masanın üzerinde bir resim vardı. Çok değerli bir tablo, çok önemli. Böyle bir paket, kapalı torbanın içindeydi. O sizin odanızda olabilir mi?
Ha, belki de benim odaya koymuşlardır, benim haberim yok. İstersen bir bakalım, hem de tablolarımı bir değerlendirme fırsatımız olur. Buyurun efendim.
Ya neredesin ya? Saat kaç?
Ya Dursun, vallahi boşayacağım seni ha.
Duvar nasıl?
Çingene pembesi.
Ya kusura bakma, duvarı boyarken sana bu resimlerden bir tanesine nokta kadar boya geldi ya.
Nokta kadar.
Bilemedim parmak kadar. Olmadı el kadar diyelim bitsin.
Ne?
Telafi edecek.
Ay o daha da kötü. Hangisinin üzerinde?
Eyvah.
Ha bunu.
Bakayım.
Yalnız pembe yiyince sanki daha bir canlı oldu ya.
Yok bu benim resmim değil ki ya.
Ne diyorsunuz Burhan Bey?
Yok benim değil. Oh ya vallahi gerçekten rahatladım. Kim getirdi lan bunu?
Hediye Hanım getirdi salondan vallahi. Ha torbanın içindeydi.
Ha, yok değil çünkü benim bu. Ya.
Allah'ım bittim ben. Ya ne yaptın sen Dursun ya?
Ne yaptım ya? Siz ne kadar huysuz insanlarsınız ya.
Burhan Bey bittim ben.
Ne oldu yerim?
Ya bu tablo ünlü bir ressamın, ne adamın adı, Bahri Allıboyar mı ne öyle birinin tablosu. Bunu Cem'le Melek bana emanet ettiler. Alt katta tadilat var, tabloya bir şey olur diye. Bu yarın akşam sergiye çıkacak bu tablo ama ne tablo falan kalmamış ki ortada yani. Daha da kötüsü ben Melek'e kıl alıyorum, psikopatlık yaptım. Özellikle üzerine boya döktüm zannedecekler ya.
<laughs> Nasıl bir fars ya? Gerçekten bir farsa benzedi bu. Nasıl bir hikaye bu? Nasıl yazılmış, nasıl oynanıyor? <laughs>
Ne oldu şimdi? Kötü bir şey mi oldu yani? Nedir?
Ne yapıyorsunuz siz Burhan Bey? Sizin yüzünüzden olmadı mı bu? Niye resim yapıyorsunuz ya? Manyak mısınız siz? Çöp adam çizemiyorsunuz. Karıştırın ortalığı resim yapacağım diye gerizekalı.
Bırak lan! Bırak lan! Hasta mısın nesin ya? Az daha boğazımı sıkıyordu ha! Gerizekalı! Ancak seni bu beladan ben kurtarabilirim.
Ne, nasıl kurtaracaksın ne?
He.
Ben çünkü çok resim yaptım. Şu anda fırça kolumun bir parçası gibi. O kadar iyi kullanabiliyorum ki kollarımı. Onun için bu şimdi bu pempelik var ya, onun üzerine böyle gerçek tonlarında rötuşlar yapabilirim.
Ha. Gerçekten mi?
Sanmam. Niye yapacak ki?
Of ya.
Tinerlesisik. Alternatif sunayım ya.
Kapı çaldı.
Kesin Cem geldi tabloyu almaya, kesin.
O zaman zaman kazanmamız lazım. Çabuk git onu oyala. Hadi çabuk hadi git.
Ah, ne haber?
İyi iyi. Tabloyu almaya geldim.
Tabloyu?
Evet, Meleğin sergiye koyacağı tabloyu.
Ha, onu.
Alabilir miyim?
Şu anda mı?
Evet.
O bu kadar çabuk mu ya? Ha.
Aslı tabloya bir şey olmadı değil mi?
Ya Cem artık, aa, siz deli misiniz, psikopat mısınız, paranoyak mısınız? Ben anlamıyorum yani. Ben tabloyu özellikle bir şey olmasın diye, çünkü sizin bu konuda ne kadar ruh hastası olduğunuzu bildiğim için babamın kasasına koydum.
Ha iyi o zaman alabilir miyim? Çünkü Melek'le yemeğe çıkacağım da.
Ama işte tablo kasada olduğu için ve kasanın anahtarı da Sacit'te olduğu için, ki bu çok saçma biliyorum ama öyle, şu anda veremiyorum.
Peki ne zaman verebiliyorsun?
Yarın sabah.
Aslı o tablo sağlam değil mi?
Ama hakikaten artık bozuluyorum ya. Vallahi artık kızacağım yani.
İyi iyi tamam tamam. Hayır yarın öğlen sergide olması lazım. Biliyorsun akşamüstü açılış var. Bu arada Melek seni özellikle davet etti. Hani aranızdaki buzları eritip böyle bir karşılıklı özür dileyip barışmanız için. Osman'ı aramış, Osman da geliriz demiş.
Öyle mi demiş?
İyi tamam ben yarın sabah uğrayıp alırım tamam mı tabloyu? Bu arada gelin ha. Bayağı böyle hareketli, atraksiyonlu bir açılış olacakmış.
O kesin. Bere ne Burhan Bey?
Havaya sokuyor.
Ne oldu, düzeliyor mu biraz?
Vallahi bence mükemmel oldu.
Gerçekten mi?
Göstereyim sana.
Bu ne ya? Daha kötü olmuş Burhan Bey. Öteki türlü bari üzerine boya döküldü derdik. Böyle bütün orijinal resmin üstünü kapatmışsınız. Ne bu ya?
Ya bir saattir uğraşıyorum. Bir teşekkür et kızım ya.
Ya Burhan Bey bunu eski haline getirin lütfen. Boya dökülmüş hali daha iyiydi ya.
Ne yapsak acaba? Bir suyla çitilediğim zaman bence her şey tas tamam olacak.
Bu ne Burhan Bey?
Ay, deterjan kullanmasa mıydım acaba?
Hadi hadi tabloyu alayım Aslı'cığım. Sabahtan beri arıyorum seni. Duymuyorsun herhalde, açmıyorsun telefonunu.
Ha evet. Tabloyu.
Ha?
Tamam getireyim hemen. Bitti mi Burhan Bey?
Ah, bitti sayılır.
Heh, bakayım.
<clears throat> Gösteriyorum.
Of ya Cem kapıda ya.
Ah, ha, ha, ha. Adamın yaptığı eserden sadece imzası kaldı. İkimizin de imzası aynı biliyor musun? B.A. Çünkü baş harfleri şey, Altıntop. B.A.
Hadi ya.
He?
Aslı.
Eyvah. Bu ne Burhan Bey?
Aa, oh. Düşünüyorum şimdi. Domates tarlaları önünde yalnız İfot.
Ha, güzel.
Hı hı. Ne yapıyorsun ya?
Sizce ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ha, getirdin mi?
Ha.
Akşamüstü geliyorsunuz değil mi?
Sergiye bakarız.
Bu resim var ya, serginin sürpriz parçası. Ya. <laughs> Sergi boyunca üstü böyle örtülü duruyor. Meleğin konuşmasıyla birlikte böyle bir şov gibi açılacakmış.
Ne diyorsun?
<laughs> Ya neyse bekliyoruz ha.
Ha.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.